Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kanalıma büyük bir ilgi geldi. 5 aboneye yükseldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk videomuz 30 görüntülemeye vardı. Size çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu kanal şarkımızı da Galip'le ben beraber yaptık. O da güzel bir şarkı oldu. Arkadaşlar ben onu bir uygulamadan yaptım. Size de bir sonraki videolarda belki gösteririm o uygulamayı. Arkadaşlar ona da bayağı ilgi geldi. Bundan 3-4 saat önce baktığımda saat şu an gecenin 1'i. Görüyorsunuz da 0.52. 3-4 saat önce baktığımda 21 görüntülemeydi. Bir günde. Size bu katkınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Free Fire ve OSM var. Arkadaşlar OSM videoları çok nadir gelecek. Free Fire videolarına devam edeceğiz. Arkadaşlar biz bugün kasma sorununu çözeceğiz. Arkadaşlar kasma sorununu çözeceğiz. İlk önce ayarlara giriyoruz. Arkadaşlar aşağı gittiğimizde cihaz hakkında böyle çıkıyor. Sonra burada yapım numarası, ona böyle birkaç kez tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada böyle yaptığınızda geliştirici seçenekler çıkıyor burada. Arkadaşlar ama gördüğünüz gibi burada ben USB ayıklama, isterseniz bunu açın, isterseniz açmayın. Benim tabletimin gelişmeye ihtiyacı olduğu için ben açtım. Arkadaşlar bakayım. Evet arkadaşlar bu açık şimdi. Siz isterseniz yapın. Eğer tabletiniz benim gibi kötüyse, yani Samsung Tab 3 eski bir sürümse, eski bir tabletse siz de yapabilirsiniz. Eğer gelişmiş iyi bir tabletse ya da telefonsa siz de yapmayabilirsiniz. Ama şimdi konumuza dönelim. Şimdi aşağı doğru geldiğimizde burada gelecek. Bu zaten kendi kendine açılmıştı. Arkadaşlar geliyoruz. Evet. Arkadaşlar siz burada gördüğünüz gibi pencere animasyon ayarı var. Bunu animasyon kapalı yapacağız. Ve gördüğünüz gibi böyle oluyor. Böyle az kasar. Geçiş animasyonu ölçeği. Bu gördüğünüz gibi burada da yazıyor. Bunun da animasyon kapalı. Güzel. Arkadaşlar burada da animatör süre ölçeği. Arkadaşlar bu da animasyon kapalı. Evet böyle devam edeceğiz. Aşağı doğru geldiğimizde şu 4x arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu açacağız. Böyle bir şey olacak arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunlara da bakacağım. Daha çok incelemedim. Ama bizim şimdi size bildiklerimi yaptım. Arkadaşlar bu videomuz kısaydı. 3 dakikalıktı. Ben kasma sorununu böyle yapıyorum. Yani Free Fire kasıyordu. Bir çözüm bulmaya çalışıyordum. Şimdi bilmiyorum. Şimdi de biraz sonra bir bakarım. Büyük ihtimal kasmayacak. Çünkü bir önceki format attırıyorum ben bayağı. O yüzden kendim de atabiliyorum. Atıyorum bayağı. İşte o yüzden ben format attığımda yapıyorum. Free Fire bende çok kasıyor. Ama yaptığımda kasmaya artık biraz biraz bırakıyor. Hatta bırakıyor da diyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar da. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Herkese görüşmek üzere.